Evet hanımlar, herkese merhabalar. Yine çok güzel bir pamuklu ikili takımla karşınızdayım. Bu da çok tarz, çok şık bir ikili takım olmuş. Hem spor hem klasik rahatlıkla kombinleyebilirsiniz. Leopar geçişleriyle hanımlar, aksesuarıyla sabit bir aksesuardır. Pantolonun tarz, tarz görüntüsüyle gayet şık bir ikili takım. Rahatına düşkün hanımlar için, hem şık hem rahat olanlar için efsane bir takım tavsiye ederim.